Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zıbını çalışacağız. Bakın şöyle çok güzel püskülleri var. Renkli uçuk pembe kenarlarını yaptım. Şimdi az sonra size malzemeleri tanıtacağım. Hangi iple ördüğümü. Bakın şu şekilde çok kullanışlı ve sıcacık tutacak. İpimiz çünkü çok güzel. Şöyle bakın. Buradan da fiyonk yapıyoruz. Bağlıyoruz. İsteyen düğme çıt çıt da dikebilir ama ben bunları bebeklerde yumuşak olduğu için daha kullanışlı görüyorum. Bu şekilde zıbın öreceğiz. 3 aylık bebeklerimiz için. Şimdi ben bunu kız çocuğu, kız bebek için yaptım. O yüzden uçuk pembe kullandım. Şöyle bir ip kullandım. Bu da bebe ipi. Yani bu renk seçimini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kız ve erkek çocuklara göre. Evet, şimdi yapım aşamalarına geçelim. İpimi tanıtayım. Hangi tığı kullandım bir bakalım. Şimdi kullandığım malzemeler, makasım burada. Şöyle kenara alayım. Tulip'in 3 numara tığını kullanacağım. Bir de bebe ipi olarak Alize şekerimi tercih ettim. Bu çok güzel bir ip. Seviyorum bu ipi. Örüldüğü zaman çok sıcak tutan bir ip. Çok ince de değil, çok kalın da değil. Tığ için gayet güzel bir ip. Şimdi başlangıç olarak şöyle kenara alalım ipimizi. 50 zincir atacağız öncelikle. Şimdi şöyle 50 zincir yapıyoruz. Şöyle bunu saymayacağız. Ve şöyle bol bol, çok sıkı çekmeyelim. 50 zincir yapıp geliyorum. 50 zincirimi çektim. Ekstra şimdi dönmek için 3 tane daha çekeceğim. 53 oldu. Doladım. Tam şu dördüncünün şu ilk kanadından alıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Örgü boyunca ikili trabzan devam edeceğim. Doladım. Bir sonraki zincire arttırma yapacağız. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı zincir üzerine. Bakın. Burada 2 oldu. Burada 3 oldu. Arttırmış olduk. Şimdi 13 tane ikili trabzan normal örüyoruz.
Burası ön oldu. Burası da kolu ayırıyoruz şimdi. 12, 13. Kolu ayırdık. Şimdi bir arttırma işlemi yapıyoruz. Aynı zincirin üzerine 3 tane yapıyoruz. Şimdi arkayı öreceğiz. Arka için 18 tane trabzan yapıyoruz. 17, 18. Arkayı yaptık. 3 tane arttırıyorum. Diğer kol için 13 tane trabzan. 12, 13. 3 tane arttırıyoruz. Diğer ön yaka için 2, aynı yuvaya batarak 3 tane arttırdım. Son kalan ilmeğime de 2 tane arttırıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi ayrımlarımızı yaptık. Robayı hazırladık. Bu şekilde oluyor. 2 tane önlerde, 2 tane de şu başlarda arttırma yaptık. Şimdi bir zincir çekip döndüm. Doladım ve ilk gelen yuvaya şöyle bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bu bir oldu. Bir tane daha yapıyorum. Bu oldu 2. 2 tane arttırmış oldum. Şimdi şu 3 tane yaptığımız arttırmanın tam ortasına geleceğim. Ortadaki trabzanın üzerine kadar geleyim. Bakalım. Evet, tam üçüncüsünün ortasındayım. Ve bunun içerisine 3 tane arttırmamı yapıyorum. Bütün arttırma noktalarımız hep aynı yerde olacak. Bu yaptığımız, şimdi şu an şurada yaptığım 3 tane trabzanın üzerine diğer sırada tam bu ortadakini de arttırma yapacağız. Bu şekilde arttırmalarımız devam edecek. Normal sıramızı ilerliyoruz. Diğer arttırma sırasına kadar. Bakın böyle dümdüz geldik. Burada bir arttıralım. Geliyoruz arkayı. Burada arttırıyoruz.
Ve en son şu arttırmayı yapalım. Burada söyleyeyim ne yapmamız gerektiğini. Örüp geliyorum. Şurada arttırmamızı yapıyoruz. 3 tane. Bir tane normal trabzan. Şimdi en son ilmeğe 2 tane aynı yuvaya batarak arttırıyoruz. Evet, bu iki sıramız bu şekilde olacak. Şimdi diğer üçüncü sıramızda bir tane zincir yaptım. Döndük. Aynı hemen dibindeki yuvaya 3 tane arttırma yapıyoruz. 3 trabzanımı yaptım. Ve bu sırayı bu şekilde arttırma noktalarını yaparak bu başa kadar gelip en son ilmekte 3 tane daha arttırıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Son sırama geldim. Şimdi son ilmeğimde burada 3 tane arttırmamız olacak. 1, bir dakika, yanlış yere battım. Bir saniye, bir daha alayım. Tam şuraya 3 tane arttırma yapacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi <clears throat> döndüm. Bir zincirle dönüyorum. Yine ipimi doladım ve 3 tane aynı noktaya tam dibine arttırma yapacağım. 1, 2, 3. Yine normal bu önceki sırada yaptığımızın aynı işlemi yapacağız. Burada 3 tane arttırdık. Şu arttırma yerlerimizi yaparak geldik geldik. En sondaki ilmeğimize de 3 tane artırma yapıp geliyorum. Bakın dördüncü sıranın sonuna geldim. Son şurada yine 3 tane arttırmamızı yapıyoruz. Şöyle 2, 3. Yine bir zincirle döndüm. Aynı yuvaya 3 tane batıyorum. 1, 2 ve 3. Normal ilerliyorum. Yine 4. sırada yaptığımızın aynısını 5. sırada uygulayacağız. Yani bu başlarda 3'er tane arttırmalarımızı yapacağız. Bakın şöyle oluşmaya başladı. Evet. Şimdi şu an 5. sıraya geldik. Bu şekilde şöyle 1, 2, 3 diye saydığımızda en baştan 10 tane olana kadar hep bu aynı işlemi yapacağız. Gideceğiz, geleceğiz. 10 sıra olana kadar bu arttırma işlemlerimizi yaparak geleceğiz. Sonra kolları ayıracağız. Örgümüze o şekilde devam edeceğiz. Şimdi şöyle bu aynı sistemde arttırmalarımızı yaparak şu noktalarda 10 sıra örüp buluşalım. Evet, şimdi 10 sıramı tamamladım. Bakın böyle oldu. Şimdi katlayalım. Şöyle katladığımızda şu kol yerleri şu şekilde olacak. Burası da kol. Ve bunlar da önler bu şekilde olacak. Şimdi 11. sıraya geçiyoruz. Yine bir zincir, bir zincir çektim, döndüm. Yine bu yanlarda yaptığımız sistem devam edecek. 11. sıradayız. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Sonra şuraya kadar tam 3 tane yaptığımız trabzanın ortasına kadar dümdüz örüyorum. Arttırma yaptığımız yere geldim. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir doladım. Bütün bu kolu atlıyorum. Yine bu 3 tanenin tam ortasına battım. 2 tane aynı yuvaya trabzanımı yaptım. Arkayı dümdüz diğer kol yerine kadar örüyorum. Bakın kolumuzu ayırmış olduk.
Kol yerine geldim. 3 tane arttırma yerine 2 trabzanımı yapıyorum aynı yuvaya. Bir tane zincir çekiyorum. Çok sıkı çekmeyin zinciri. Kolu komple atlıyorum. 3 tane bu yaptığımız yerin ortasına battım. Aynı yere 2 trabzan ve bu başa kadar geliyorum. Dümdüz örüyorum hiçbir işlem yapmadan. Bakın ikinci kolu da ayırmış olduk. Son şu başa yine 3 tane aynı yere trabzanımızı yapıyoruz. Döndüm. Bir zincirle yine arttırıyoruz. En başta 3 tane, 1 2 3 ve o bir zincir yaptığımız yere kadar dümdüz trabzan şuraya kadar geliyoruz. Kol altına geldim. Şimdi şu yaptığımız şu bir zincir içerisine 3 tane trabzan yapıyoruz. Aynı zincirin içine. 3 tane doldurdum koltuk altını. Ve sonra sırasıyla gelen tüm trabzanları dümdüz örüyorum diğer koltuk altına kadar. Diğer koltuk altında da yine bu bir zincirin üzerine 3 tane trabzan yapıp yine burayı dümdüz örüp en sondaki arttırmamızı yapıyoruz. Buraya kadar gelelim. Ben şimdi yapıp hemen geliyorum. Şimdi son arttırmamı yaptım. Bir zincirle döndüm. Yine başta 3 tane arttırmamı yapıyorum. Ve dümdüz örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan örüyorum trabzanlarımı. Hiç arttırma eksiltme hiçbir şey yok. Ve en sonda yine 3 tane arttırıyorum. Şimdi 7 sıra koltuk altından 7 sıra olana kadar bu işlemi yapalım. Sonra şu en önlerde şöyle biraz elinizle düzeltirseniz o düzelir. Şöyle. Şuralarda yaptığımız arttırmalar 7 sıra olduğunda bitireceğiz. Bu birinci. Şimdi ikinci sırasına geçtik. Şöyle 1, 2, 3, 4 diye 7 tane yapalım. Sadece şu önlerde arttıracaksınız. Normal düz gidip geleceğiz. Evet, ben şimdi 7 sıra yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, 7 sıramı ördüm. Şimdi hiç buralardan 7 sıra, şu koltuk altından 7 sıra olana kadar arttırdık. Şuraları arttırdık ya. Şimdi hiç arttırmadan 10 sıra düz öreceğiz. Gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz. 10 sıra daha öreceğiz ve bitecek örgümüz. Dümdüz trabzan olarak öreceğim. Şimdi bir zincirle dönüyorduk ya, artık onu yapmıyorum. 2 zincirle çıkıyorum yukarı ve her bir trabzanımın içerisine artık arttırmalarımız bitti. Tek tek batarak 10 sıra daha ekliyorum. 7 sıra arttırmamızı yaptıktan sonra 10 sıra dümdüz örgüye geçtik. Evet. Bu şekilde 10 sıra yapıp geliyorum. Evet, bu 10 sıramı da bitirdim. Şimdi buradan bir bağcık yapacağız, öreceğim. Sonra şuradan da bir zincir yapıp şöyle bağlayacağız içten ve buradan. Şuraya düğme de yapabilirsiniz ya da buraya, ama rahatsız eder. Ben en güzeli ki örerek şöyle bir bağlarız. Kurdele de takabilirsiniz. O size kalmış bir şey. En son yengeç ayağa geçeceğiz. Şu dört tarafını. Şimdi şu kolda kola geçelim önce. Kolu göstereyim. Daha sonra kenar tığlamasına geçelim. Evet, kol için şöyle zincirimi yapayım. Tam şu ortada 3 tane arttırma yaptığımız tek ilmeğe batıyorum. 2 zincirle yukarı çıktım. Buraya 2 tane trabzan yapacağım. Zincirle birlikte 3 oldu. Sonra şuraya atlayarak sırayla tek tek örüyorum. Şöyle şuraya kadar örüp geliyorum. Sıra sonuna geldiğimizde şuraya 3 tane trabzan yapıyorum aynı yuvaya.
Sonra başlangıç yerimizi kilitliyoruz. Daha sonra içten şurada bir aralık oluşuyor arkadaşlar. Orayı elimizde örgümüz bittikten sonra kol sıkıştırarak kapatabilirsiniz. Örebilirsiniz orayı. Şimdi iki zincir çekiyorum ve şöyle döndürüyorum. Her sırada bir bu taraftan buraya geldiğimizde tekrar döndüreceğiz. Yani döndürerek yapalım. Aynı hizada bu şekilde ilerlemeyin. Evet, şöyle şurada kalmıştık. Döndürdük. Ve şimdi her trabzanıma batarak bir 5 sıra yapalım. Dümdüz, hiçbir işlem yapmadan hepsine tek tek batıyoruz. Böyle 5 sıra yapıp geliyorum. Şimdi 5 sıra yaptım. Şimdi birkaç sıra daha yapacağım. Sonra şöyle ölçerek gideceğiz. Çok zıbınlarda kol kısa oluyor. Yani çok uzun da yapmak istemiyorum. Çok kısa da olsun istemiyorum. Şimdi birkaç sıra daha öreyim. Yeterli mi bir bakalım. Kaç sırada bitireceğiz? Onu size söyleyeceğim şimdi. Evet, kolları da bitirdim. En son 5 tane yapmıştık. Şimdi bir 10 tane daha ekledim. Kola şu koltuk altından itibaren 15 tane ekliyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi bu şekilde bitti. Tığlama işine geçeceğiz. Fakat tığlama işinde isterseniz renkli iplerle kullanın. Kızlara pembe, erkeklere mavi şeklinde. Ben şimdi şöyle uçuk bir pembe kullanmak istiyorum. Bu da bebe ipi. Şurada iplerini yapacağız. Yengeç ayağı modelini uygulayacağım. Şimdi bunun dört tarafını yengeç ayağı modelini uygulayacağım. Kollara da yapacağım. Önce şuradan başlamak istiyorum. Yengeç ayağında biliyorsunuz terse doğru gidiyoruz örgüde. Şöyle ki bakın. Şuradan bir yerden battım. Şöyle yapayım. Bir tane zincirle yukarı çıktım. Şimdi bir ikinci yuvaya batarak ikinci trabzanın üzerine şöyle tersten sık iğneler yapıyoruz. Şu şekilde. Hep ikinciye batarak şöyle. Bu yengeç ayağı modelimiz oluyor. Şöyle bir tane atlayıp ikinciye. İpimi de yürüttüm arkadan. Bir atlayıp ikinciye.
Evet, bu şekilde bağcık yerine kadar bunu yapalım. Evet, şimdi şurası bağcık yeri, iç taraftan şöyle bağcık yapacağımız yer. Bakın şurası. Ama ben bunu bitirdikten sonra zincir çekerek sonradan eklemek istiyorum. Şimdi ben kol uçlarına, yaka, her tarafına bu yengeç ayağı modelini yapıp bitirip geliyorum. Şimdi şöyle 4 tane püskül hazırlayacağız. Üçünü hazırladım. Bakın şöyle çok basit bir şekilde. Şöyle 3 parmağımıza 5 kere dolayalım. 2, 3, 4, 5. Bunu keselim. Şöyle kestim. Şöyle koydum. Şöyle iki tane uzun şöyle parça kesiyorum. Bir, bu da ikinci. Şimdi şunu şöyle ikiye katladım. Tam bunun ortasından şöyle geçirdim. Evet. Böyle oldu. Sonra bunu da buraya düğüm atacağım. Bu kadar basit. Sonra en altında kesip düzelteceğiz. Bundan 4 tane hazırlıyoruz. Şöyle bir düğüm atayım. Bakın ne kadar basit. Çok da cici oldu. Şöyle düzelterek gideyim. Evet. Bir tane daha düğüm atayım. Sağlam olsun. Bu kadar. Şimdi bu püskülün şöyle en altını düzleştiriyorum. Kesiyorum. Ve püskülümüz hazır. Şimdi bunlara, bu püsküller için zincir çekeceğiz. Buraya ve buraya. Bakın şöyle şunu şuraya taktım. Bir tanesini yaptım. Diğerlerinin de yapılışını göstereyim. Şu hazırladığımız püskül. Şunu nasıl hazırlayacağız? Tam şuraya getireceğiz. Böyle ikisini bağlamak için. Şimdi bunu aldım. Bir tane zincirimi çekeyim şöyle. Kilitledim. Şimdi şu en uç şu noktaya şöyle bir dakika şunu alayım.
Şu en üstünden şöyle batmaya çalışacağım. Evet, battım. Bir tane zincirle bunu kilitledim. Şimdi yukarıya doğru 32 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Şöyle uzatıp bırakıyorum. Şimdi şunun ne yapacağız? Bakın burada bunlar kaldı böyle. Önce şurayı bir sağlamlaştıralım. İki tane düğüm atalım. Şöyle bir tane daha atalım. 2. Sonra bunun içine giriyoruz. Ve bu ipleri şöyle içinden çıkartacağız. Takıldı. <laughs> Tekrar yapıyorum. Şöyle aldım ve çıkarttım. Evet, takılıyor normal. Aynen şimdi oldu. Bunları çıkartıyoruz. Şunu bir daha alayım. O inat etti çıkmamak için. Evet. Şimdi böyle oldu. Burada da şu uzun olanı şu şekilde bir tane düğüm atacağız ve bitecek. Şu şekilde tam şu Y noktalı düğüm attığımız yerden yaptık, bitti. Evet, şimdi bunu da kesiyorum. Evet, bunu da yaptık. Şimdi tam şunun şu hizasını şuradan şöyle bunu buraya, şu ipimi keseyim şuradan. Bu şekilde bitti gitti. Bakın çok basit. Sonra ipimi saklayacağım arka kısmını alaraktan ve bu şekilde bağlayacağız. Fiyonk atalım. Bakın çok cici oldu. Şimdi bunu aynı şekilde iç tarafa da yapalım. Bir tane buraya, bir tane de tam karşı kısmına. Ben şimdi bunları hazırlayıp şu ikisini de hazırlayıp geliyorum. Şimdi şuraya nasıl bağladığımı göstereceğim. Şu en uç tepe noktasına girdim. Şu şekilde aldım, çıkarttım. Bu kadar. Sonra ipimi gizleyeceğim.
Evet, zıbınımız bitti. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın buradan şöyle fiyonk attık. Kapattık ve buradan da fiyonk atıyoruz ve giydirilmeye hazır. 3 aylık bebeklerimize çok uygun bir ölçü oldu bu. Kolları şu şekilde, bakın etek ucu bu şekilde. Instagram sayfam Sibelceeli. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Buradan da sorabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.